Ancak Berat, Kadir, sizin tabaklarınız için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Berat sosları tabakladıktan sonra gnocchileri üstüne çıkartıp banyolatmamayı tercih etmişti. Aynı şeyi Kadir de yapmıştı. Tabana sosu döktükten sonra toplarını üstüne çıkarttı. Hadi Kadir'in fırından çıkarttıktan sonra o görseli muhafaza etmek istediğini düşündük. Kendimize öyle bir şey bulduk. Berat'ın belki bir soslayarak daha böyle karıştırarak şey yapmasını umduk. Onu da biz sosladık. Onu da görmezden geldik. İkinizin şekli de gnocchi gibi değildi. İkinizin tabağında da dediğimiz gibi uygulamasal hatalar vardı. Ancak Şef Akademi'nin doğası gereği maalesef bu iki tane yanlış uygulamalı tabaktan bir tanesini daha eve geri göndermeye karar verdik. İkiniz de renkli, güzellikler vaat eden, genç, dinamik, güzel insanlarsınız. Üzücü olan şu ki maalesef birinizle ayrılacağız. Çok zor bir karardı bu bizim için. Çünkü ikinizin tabağı da
Kötüydü.
yani ben güzellikler vaat etmiyordu diyecektim ama sen daha net söyledin abi.
Hiç bu yarışmada kötüye kötü demeyiz.
Demedi. Ben ilk
Şey yapmayız dedim ama
defa ilk yarışmanın başında yemeklere kötü demem ama bu biraz şeyi aştı.
<laughs> seviyenin üstündeydi.
Evet.
Arkadaşlar, bugün yaptığımız değerlendirme sonucunda maalesef önlüğünü çıkartıp bıçağını kırmızı tahtaya asıp Şef Akademi hayallerine veda edecek olan tabağın sahibi Berat sensin.
Bu.
Baba yapma gözünü seveyim ya.
Berat sen konuşana kadar bir konuşmamaya karar verdik.
Kadir, arkadaşlarının yanına geçebilirsin.
Şefim ben geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum da.
Tabii.
Biz ilk elemelere geldiğimizde son ikiye beraber kaldık onunla. Adam şimdi gidiyor. Yani eline emeğine sağlık vallahi baba.
Yağız'ı ben çok üzülmüştüm. Diğer arkadaşlarım için de tabii bir kırgınlığım oldu ama insanın iletişimi tutar ya. Berat da onlardan biriydi. Çok büyük eksikliğini hissedeceğim. Bir yanım kırık, bir yanım buruk ama bir yanım da mutlu. Çünkü çok güzel bir arkadaş edindim, çok güzel bir dost edindim, çok güzel bir insan tanıdım.
Berat dedim ya, biz karar verdik jüri takımı. Sen konuşmadan biz konuşmayacağız.
Şefim ben burada yemek anlamında hakikaten çok şey öğrendim. Arkadaşlarım olsun, siz olsunuz. Ama ben haftalar önce bir şey söylemiştim. Yemek her yaşta öğrenilir. 40'ımda da öğrenirim, 50'imde de öğrenirim. Ama inanın ben burada 3 tane çok güzel adam tanıdım. Ne egosu olan, ne böyle bağıran çağıran. Sizlere teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi onlara bakmayın şef.
Onlarla da bir konuşma.
Onlara da bir şey demeyeceksin mi? Diyeceksin herhalde.
En çok onları özleyecekler.
Yine benim için çok üzgün bir an. Berat gitti. Değer verdiğim, güvendiğim, sırtımı yasladığım karakteriyle, duruşuyla 10 numara bir adam. Allah yolunu açık etsin. Berat, seni seviyoruz kardeşim. Bize renk kattın, değer kattın. İnşallah bundan sonra da her şey senin istediğin gibi olur.
Berat, arkadaşların senden bir şeyler duymak ister muhtemelen.
Ya şef. 2 aydır beraberiz. Ayten abla olsun, Tolga olsun, Murat ya.
Kuzum ya. Ne kadar duygusalmış böyle.
Yok şef ya, konuşamayacağım.
Çıkmıyor mu?
Konuşamayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.